7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 69 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 69. Trambolinde zıpladıysanız trambolinin ne kadar eğlenceli olduğunu bilirsiniz. Trambolinde zıplamak için ağırlığınızla birlikte zıplama alanına itme kuvveti uygularsınız. Bu sırada yaylar gerilir ve yayların bağlı olduğu alan sizi yukarı doğru fırlatır. Belli bir yüksekliğe ulaştıktan sonra yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru hareket eder ve zıplama alanına tekrar ulaşırsınız. Sıçrama hareketiyle bu süreç tekrarlanır. Yer çekimi kuvveti nedir? Bu kuvvetin cisimler üzerinde nasıl bir etkisi vardır? Cevap: kütle çekimi ya da çekim kuvveti, kütleli her şeyin gezegenler, yıldızlar ve galaksiler de dahil olmak üzere birbirine doğru hareket ettiği doğal bir fenomendir. Enerji ve kütle eşdeğer olduğu için ışık da dahil olmak üzere her türlü enerji kütle çekimine neden olur ve onun etkisi altındadır. Trambolinin yaylarına itme uyguladığınızda neler olur? Cevap: bir cismi hareket ettirmek için uygulanan kuvvetin içten dışa doğru meydana getirdiği basınca itme kuvveti denir. Bir cismin başka bir cisme temas ederek onu hareket ettirmesi sırasında açığa çıkan kuvvetleri temas kuvvetleri olarak tanımlayabiliriz. 7. Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 69 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.